Belki de bir şeyleri fark ettiniz mi? Şu anda burada mikrofon yok. Çünkü şu anda böyle yandan seslerimi arıyorum. Sevgili izleyici, çok teşekkür ederim. Yorumları okuyorum. Abi dedim, arkandaki müzikleri seni iyi duyamıyorum. Kesseniz, böyle kaba konuşmuyorsunuz de keserseniz iyi olur. Bu kanalın büyümesi için çok güzel şeyleri, onun için o fikirleri arıyorum. Mikrofon burada durduğum zaman mikrofon odak noktası oraya gideceğim için sizin yüz ifadesi tam göremiyorum. Mikrofon yukarıdan olursa güzel şeyler. Böyle bir güzel yorumlar geliyor. Kötü yorumları da son zamanlarda yok. İlk zamanlarda ya R'leri söyleyemiyorsunuz. İşte telaffuz ya hep eleştiriyorsunuz. Bu son zamanlardaki en sevmediğim yorumlardan bana sözünü verilmesi, bu benim hoşuma gitti. Bazı yerinde küfürü konuşmuşsun, konuşmuşsun değil de konuştum. Okey, o anda öyle bir ifade etmem gerekiyordu. Tabii ki ifade etmek zorunda da değilim. Bunun için rahatsız etmişsem kusura bakmayın ama bu benim platformum. Yani bir sürü küfür eden böyle komedyen biri var. Ve tamam, istemiyorsanız izlemeyeyim. Yani başka bir sürü kanalları var. Yani oraya gidin. Ama bana gelip bundan sonra bunu söylerseniz ben izleyeceğim, izlemeyeceğim, karar vereceğim. Benden ne kararını... Hemen konuya geliyorum. Arkadaşlar <laughs> şimdi bu yorumlardan bir tanesinde de abi dedim sen bir doktora git baktırsana dedi. Sende ADHD var dedi yani. İşte dikkat dağınıksızım yani bu ADHD her şeyin böyle hastalığın adları koymuşlar. Ha zamanında kafan takmıştım ya ben belki yani böyle normal değilim ya falan dedim yani böyle gerçekten Japon ama Japon gibi de değilim. Japonca da iyi konuşamıyorum. Türkçe de yarım yamalak konuşuyorum. Ya ben nedir ya? Ben belki beyninden bir şeyler var. Bir arada araştıracağım diye düşünmüştüm. Sonra bir arkadaşım yamaç paraşütü yapıyor. O Fethiye'nin uzak yerden böyle uçuyorlar. Adam dedi ki ben bir dikkat dağınıksız var dedi. Böyle bu güzele kullanıyorum dedi. Nereye ineceğim her tarafını bakıyorum dedi. Dışarıdan kusur olarak görünen şeyleri adam iyi olarak kullandığını, kendine bunu söylediğini gördüm. Vay dedim ne güzel ya dedim böyle gerçekten. Ya ben hep olumsuz olarak bakıyordum. İşte benim de devam ettirmemek, her şeyi yarında bırakmak bir ne diyeyim alışkanlık mı diyeyim. Yani bu kötü bir şeydir. Sen yarıda bırakmıyorsun da diyebilirsiniz de ama ben çoğu şeyleri yarıda bırakıyorum. Mesela örnek göstereyim. Yani <laughs> bu biz bir seneden bekliyor. Bakın bu bir <laughs> seneden bekliyorum. Çizerken böyle bir heyecan ile çizim yapıyorum. Sonra şimdi ikinci çizim yapmaya başladım. Bakın bunu daha bitirmeden için ikinci çizim yapmaya başladım. Ondan sonra mesela dövme. Bakın böyle hala bitirmedim. Ya tamam sizin için yani her tarafı yapmışsın diyebilirsin de yani bu çok kötü mesela. Tam doldurmadı. Ya bunu ne zaman başladım?
27-28'inde başladım. 15 küsürü önce. Biraz abarttım. Yani bizim abartmayı seviyoruz yani böyle bizim derken de bazı insanları kastediyorum. <laughs> Yani abartmayı seviyoruz ya. 10 sene önce yani başladım. Yani hala bitirmedim. Paran yok mu? Değil yani. İşte seyahatte para harcadığın için buna para harcamadım. Demek ki <laughs> istediğim yarıda bırakıyorum. Ne bileyim spor yapmayı başlıyorum. Yani gaza ile yapıyorum. Bir hafta deli gibi yapıyorum, sonra bırakıyorum. Ya da ne bileyim kickbox yapmayı başladım. Hemen Muay Thai işte videoları araştırdım. Hemen her şeyi araştırıyorum. Şortunu aradım. Merdivenin, merdiven mi? Merdiven değil ya. Eldiven pardon. Eldivensini aradım. Bu kaskını aradım. Yani her şeyi arıyorum, araştırdım. Bu yaştan sonra olur mu, olmaz mı? Ama yarıda bırakıyorum böyle. Her şeyden <laughs> yarıda bırakıyorum. İşlerinde de çoğu yani yarıda bıraktım. Yani temiz, yani son işi evet belki yo ikinci sefer, hayatımda ikinci sefer olarak ben başka sektörüne gitmek istiyorum, başka ülkeye gitmek istiyorum, işte ayrılacağım. Yani temiz olarak bitirdim. Onun dışında çoğu yarıda bıraktım, gittim öyle. Kötü yani. Bunu devam etmek için yani böyle bir işte alışkanlık yani bir kitap. İşte bu belki ters gözüküyor mu? Bunu biraz fotoğrafını göstereyim. İşte Atomic Habits mi? İngilizce tam telaffuz edemedim. Bu Türkçesinde var, İngilizcesinde de var. Bunu okudum. Her şey ufaktan başlayın diyor. 5 dakikadan başlayın, 10 dakikadan başlayın diyor. Tabii bir sürü YouTuber'ları içerisinde de motivasyon videoları var. Nedir işte? Erkenden kalkın, telefonu bakmayayım, meditasyonu yapayım, işte koşmaya gideyim, yürüyüşüne gideyim, işte akşamları telefon bakma. Tamam güzel kardeşim, bu güzel bir şeyleri yapabilirsek tabii ki. Hem de ben de bunu yapmayı denedim. Şöyle bir şeyler oluyor. İlk 3 gün, 4 gün işte biraz çabalandım. Bir hafta yap. Bir haftaya kadar yaparsın. Yani zaten ben bir hafta yaptım diye biraz rahatlık geliyor. Yani bırakıyorum. Ya da kötü günleri oluyor. Yani insan iniş çıkışları yaşıyorum. Ben de kötü şeyleri yaşıyorum. Kötü düşünceleri geliyorum. İsteğin yok, çok yorgunum, hasta oluyorum. O zaman ne yapacağım? Devam ettiremiyorum. Ama hiç faydası olmayan bir şeyler değil demeyeceğim. Çünkü biraz faydası oldu. Şöyle ki son zamanlarda 6'da kalkmayı başladım. Türkiye'deyken 6'da kalkmıyordum. Ancak 7, 8.30. Bazen de 9'da oluyor. İşte direkt müşterinin evine gideceğim için.
Çok düzensizdi. Şimdi 6'da kalkmaya başladım. Bunun sebebinde de bazen de erkenden kalkmak gerekebilirim. İşte uzak yere gideceğim zaman. Tam 7 mi oluyorum, 6 mı oluyorum derken de 6 sabit yap. Ve bunu alışmaya başladım. İlk bir hafta zorlandım. Sonradan alışmaya başladım. Vay dedim, bir küçük adımı alışmaya getiriyor. Ve artık mesela 5.30, 6 gibi ne kadar geç de yatsan da kalkmaya başladım. Artı Almanca dersi. Ben uzun zaman çalışamam. İstemiyorum. Tabii ki kim ister ki ben çok belki vardır ben dili öğrenmek için çabalanacağım 1 saat 2 saat. Ben 1 saat ben zaten 15 dakikadan ders çalışırken uykum geliyor benim. <laughs> Onun için ben sevdiğim kitabı 10 dakika 15 dakika sözlükten bakarak öğreniyorum ve bunu bir yerden de kullanıyorum. Yani bir yerden de derken de yani insanlarıyla konuşurken kullanmaya çalışıyorum o öğrendiğim kelime. Benim kafamda duruyor. Benim böyle sayfalarca böyle aynı kelimeleri böyle yazıyorsun ya Türkiye'deki okuru gibi böyle. Hocam diyor ki ben okumadım da arkadaşım anlatıyordu. İşte iki sayfasını aynısını deftere yazın diye ödev veriyormuş. <laughs> Yani Japonya'da da var, merak etmeyin. Bu uyku geleceğim için ben hep 10 dakika ya da 15 dakika ama düzenli olarak çalıştım. Bunu da biraz alışkanlık haline geldi. Yani hakikaten o kitabının alışkanlık haline geliyor. Fakat ben de kafamda şöyle beklentine giriyorum ki yani sanki böyle motivasyonları, videoları izleyince hemen yapabileceğimi geliyor ama artık çok şeyleri izledim, okudum, ettiğim için kendime güvenmiyorum. Yapmadığım için. <laughs> Onun için bu tür şeyleri ama hemen yapabilirim diye düşünmeyin. Ama düşünmeyin. Eksiklerim olabilir, kusurlar olabilir. Belki o kusur bile değil. O etrafındaki insanları kusur olarak gösterdiğin için kusur mu diyorum? Sanki kusur deyince o yiyecek yemekin kusuru mu oluyor? Kusur. Neyse. Yani neyse diye hep böyle geçiştiriyorum. Hoşça kalın.